Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e şikayette bulundular. Ya Resulallah dediler, İbn-i Revaha ashabı topluyor, sık sık zikrettiriyor. Dikkatinizi çekerim. Asr-ı saadette. Ashabı topluyor, topluyor, zikir meclisleri kuruyor, halakalar kuruyor. Allah'ı zikrediliyor. Yani çok sık yaptığı için şikayet ettiler. Ne buyurdu Hazreti Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Allah izinden ayırmasın. Lafla olmaz kardeşim, yaşayacaksın. İbn-i Ravaha'dan Allah rahmetiyle muamele buyursun, etsin. Rahmetinden uzak tutmasın. Zira o Allahu Teala Hazretleri'nin zikir meclislerini, melakiye övündüğü zikir meclislerini çok seviyor. Kim söyledi onu? Hazreti Resulullah buyuruyor. O Allahu Teala Hazretleri melakelere övündüğü zikir meclislerini melakiye övünüyor Hazreti Allah. Hey benim melakelerim! Bakın zikir meclislerinde beni zikretmek isteyen sadık kullarıma bakın. Dünyada verdiğim o nimetleri teptiler geldiler. Zevk alıyorlar, gıdaları zikrullah. Benim ismimi anarken öyle haz duyuyorlar ki, öyle zevk alıyorlar ki. Allah bu aşkı ihsan etsin. İşte aşk lafla peynir gemisi yürümez kardeş. Öyle kendilerinden geçiyorlar ki, beni zikrederken dudakları ıslanıyor, kalpleri titriyor. Benden başka kimse iltifat etmiyorlar o anda. Seni gördüler mi ya Rabbi? Beni görmediler dediğiniz manada ama onlar her haliyle benim rahmetimi yaşıyorlar. İstifade ediyorlar. Beni her gözleriyle görüyorlar. Baş gözü değil yalnız. Baş gözüyle de benim sistemize ettiğim hadiselerden zevk alıyorlar. Onun için Ya Rabbi sana hamdolsun diyorlar. Allah'ın kulları dikkat edin.